Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Kendi yemek kültürümüze, geçmişimizden gelen ve şu andaki mevcut yemek kültürümüze sahip çıkma adına coğrafi işaretli yemek çalışmasına başlanıldı. Aslında daha önce başlamamız lazımdı. Bunu da itiraf etmek lazım. O 70 küsür tane ama hala daha Konyalıların bile bir kısmının unuttuğu, özellikle yeni neslin veya yakın zamanda yaşamışların bir saray mutfağımız var bizim. Selçuklu mutfağı dediğimiz bir mutfağımız var. Konya dedim ya, birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Konya'da şehir merkezinde Bizans yaşamış, Roma yaşamış, Osmanlı yaşamış, Selçuklu yaşamış. Burası çok eski bir şehir. İkonyum denilen dönemden bu tarafa var olan bir şehir. Bizim şu anda yaptığımız çalışmalar hem Büyükşehir Belediye'mizde hem de diğer ilçe belediyeleriyle beraber yaptığımız çalışma Konya kültürünü ve yemeğini yemek üzerinden tüm ülkeye, sonrasında da dışarıya doğru taşımak. Bu çamurdan iskelet üzerine oluşturulmuş bir ocak. Bir kısmı yerin altında, bir kısmı yerin üstünde olur ve tandırın iç kısmı önce ateş yakılarak ısınılır. Sonra o yanan odun yavaş yavaş közlenmeye başladığı zaman artık duman veya alev saçmaya bıraktığı zaman hamurdan hazırlanan tandır böreği, tandır ekmeği, tandır gevreği artık hangisini yapacaksanız iç duvarlara yapıştırma yöntemiyle. O ısınmış toprak olan duvar yapıştırdığınız hamuru tutar, salmaz. Yani odun ateşi dediğimiz ateşi, köz ateşinde direkt onunla muhatap olarak onun ısısıyla ve kendisi gibi doğal olan çamurla yapılmış bir beton veya mermer bir zemin üzerinde değil. Yani başından, hikayenin başından sonuna kadar saf, katıksız ve doğal bir yöntemle yapılan ve pişirilen bir yiyecek.
2024 yılında uluslararası bir seyahat acentesinin yapmış olduğu, globalde yapmış olduğu bir ankette dünya genelinde seyahat eden insanların %69'u lokali deneyimlemek, lokal ve yöresel ürünleri, organik ürünleri, yöresel lezzetleri tadımlamak eğiliminde olduğu sonucu ortaya çıktı. Bu çok ciddi bir rakam. İnsanlar gerçekten yöresel ürünleri, organik ürünleri deneyimlemek istiyorlar. Bunun içerisinde nostaljik bir duygu da var. Tabii ki sağlıklı beslenme, farklı lezzetleri, çocukluklarındaki lezzetleri yeniden keşfetme duygusu da temel motivasyon kaynakları arasında. Konya'da bu açıdan oldukça zengin ve oldukça talep gören şehirler arasında.
Tandır böreğinin özelliği şu: sadece un, maya ve tuzdan yapılan bir hamuru vardır. İlk önce ocağımızı yakarız. Bir 3-4 saat önce meşe odununda ocağımızın ısınmasını sağlarız. Isındıktan sonra böreklerimizi ön tarafına sütlü, çörek otlu ve susamlı, arka tarafında hafif sulu şekilde fırınımıza yapıştırdıktan sonra kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapattıktan sonra piştiği zaman demir bir vasıta sayesinde böreğimizi alıyoruz. Tandırımız budur. Yani Konya'nın geleneklerine, göreneklerine dayalı bir yemeğimizdir. Ve herkesin tükettiği zaman memnuniyetle, mutlu olarak ayrıldığını görebiliyoruz.
Tandır böreği süreç isteyen bir iştir. Sabah erken kalkılır. Tandırı hazırlarım. Tandırın odunlarını önce külünü alırım. Odunlarını korum. Altına tahtasını korum. Yakarım tandırı. Tandır yaktıktan sonra hamur hazırlığına geçerim. Hamurunu hazırlarım. Maya, su, tuz, un onları yoğururum. Hamurun mayalanmasını beklerim. Hamuru mayaladıktan sonra işlerin hazırlamasına geçerim. Ondan sonra misafirler gelir. İkram yaparız. Tandıra vururuz, pişiririz, çıkardırız. Hani gördüğünüz gibi. Bu aşamalardan geçiyor tandır.
Burada en önemli özellik tabii lezzetle beraber dayanıklılık ve tandır böreği içinde birçok malzeme de vardır. Farklı farklı. Şimdi yeni zamanlarda, son zamanlarda inovasyon yapılarak her şeyde olduğu gibi gastronomide de ürün zenginliği daha da çoğaltıldı. Daha çok tulum peyniriyle, yeşil peynir dediğimiz peynirle, şimdi kavurmalı çıktı, pastırmalı çıktı, kıymalı yapan var. Ama özelinde bu yeşil peynir, tulum peyniri veya patatesli yapılır. İkramı çok güzel. Neredeyse dünyanın farklı ülkelerinden nereden gelirse gelsin, hangi damak tadına sahip olursa olsun ikram ettiğimiz zaman amiyane tabirle söyleyeyim, ayıla bayıla yediği bir yemek. O tereyağını ortasını yarıp tereyağını içine koyduğumuz zaman sıcağıyla beraber erir. Böyle tabağın üstünde onu dilimlersiniz. Yağ akıta akıta biraz da buradan yağ damlaya damlaya elinde peçeteyle yemek durumundadır. Ama gerçekten eskilerimiz ne yapmışsa hep güzel yapmışlar.
Konya deyince insanların aklına tabii ki ilk olarak bamya çorbası geliyor. Daha sonra etli ekmek, bıçak arası, saç arası, fırın kebabı gibi lezzetlerimiz var. Bunlar son derece talep gören lezzetler. Ama bizim çok geniş bir yelpazemiz var. Onlarca çeşit coğrafi işaretli ürünümüz var. Şu an bildiğim kadarıyla 87 adet coğrafi işaretli ürünümüz kayıt altında ama buna yüzlercesi çok yakında eklenecek.
Bizim buradaki asıl amacımız insanlara geçmiş dönemden gelen kültürümüzü yansıtmaktır. Buraya gelen misafirleri, insanlara tandırımızın başında anlık olarak sıcak bir şekilde servis yaptığımız için insanların gözlerindeki mutluluğu görünce bize artı bir sevinç ve motive ediyor bu. Birebir insanların göz önünde yaptığımız için insanlar da sıcak bir sunum yapmamızdan dolayı daha çok memnun şekilde ayrılıyorlar burada. Bazı misafirlerimiz geliyor, tandırı ilk defa görüyor. İnsanlar hayretle bakıyor, nasıl bir yapısının içeriğini olduğunu soruyor. Hayretle izleyip o anı yaşamaya şey yapıyorlar.
Şimdiki gençler kolaylık peşindeler. Biz evvelden sabah erkenden kalkardık. Saat 4'te hamurumuzu yoğurduk. Tandırımızı hazırlar yakardık. Saat 7'ye tandırı çıkardırdık. Böreğini, ekmeğini yapar, tarlaya giderdik, tarlaya hazırlardık. Tabii bu kolay olmuyor. 4'ten 7'ye kadar bayağı bir süreç var arasında. Böyle zorluklarla geldik ama şimdiki gençler rahat. Bu zorluklara gelemiyorlar. Niye? Her şey hazır olduğu için gençler daha kolayına kaçıyor. Bizler bunun içinde büyüdük. Çocukken böyle hani baka baka büyüdükten sonra da köy hayatını yaşadık. Köylüyüz. Oradan aşinalığımız var. Belledik oradan, büyüklerimizden öğrendik. İşte daha sürdürmek istiyoruz. Ne zamana kadar sürdürürüz bilmiyorum. Yani şimdiki gençler hiç hevesli değil böyle şeylere.
Gastronomiyle ilgili her ne kadar inanç turizmine dayalı bir turizmimiz şu anda başrol oynasa da Mevlana Celaleddin Rumi'den kaynaklı bu zaten Topkapı'dan Sarayı'ndan sonra en fazla ziyaretçi alan aslında ikinci müze. Bu da çokça sayıda yerli yabancı turistin gelmesini sağlıyor. Ama maalesef elimizdeki bu büyük zenginliğe biz gastronomiyi de ilave edememişiz, geç kalmışız. Ama geç olsun güç olmasın şu anda son hız devam ediyor. Hem tanıtımlar hem coğrafi işaretlemeler. Bununla beraber Türk mutfağı etkinlikleri ve Konya mutfağıyla ilgili yıl içinde en az birkaç defa farklı kurumlar tarafından düzenlenen etkinlikler var. Önümüzdeki yakın bir tarihte inanıyorum ki o Selçuk mutfağından ve kadim şehrimizin geleneklerinden gelen yöresel mutfağımızı tüm Türkiye'de bir numaraya oturtacağız. Çünkü bununla ilgili bizlerin de yaptığı çalışmalar var. Eskiden bu yana yapılan yemeklerin tariflerini topladığımız ve dünya çapında ödüller almış yemek kitaplarımız var. Ünlü yazarlarımızla beraber. Bunları da hayata geçirmeye başladığımız zaman inşallah kısa zamanda Türkiye'de öne çıkmış gastronomi şehirlerinden bir tanesi de tescilli olarak Konya olmuş olacak.
Konya'nın gastronomi açısından hak ettiği yere ulaşacağına eminim, inanıyorum. Bu noktada bizler de özellikle turistik amaçlı seyahat eden veya iş amaçlı seyahat eden bütün misafirlerimize Konya'nın gastronomi lezzetlerini deneyimleme açısından son derece yönlendirmeler ve bilgilendirmeler yapıyoruz. Bu noktada onlarca şu an daha önceki yıllarda birkaç tane bilinen coğrafi işaret ürünü veya yöresel lezzeti varken gastronomik açıdan çok fazla talep gören ve beğenilen şu an lezzetlerimiz bulunmakta.
Biz gelen misafirlerimize kendi kültürümüzü yansıtmaya çalışıyoruz. İlk başta müzeden içeri girdiği zaman şerbet sunumumuz oluyor. Nar çiçeği şerbetimiz oluyor ama coğrafi işareti olarak da reyhan şerbetimiz var bizim. Yeri geliyor reyhan şerbetimizi de kullanarak misafirlere ilk başta şerbetle karşılıyoruz insanları. Sonrasında insanlar tabii ki müzemizi gezdikten sonra en son buradaki mutfak atölyemize geliyor. Mutfak atölyemizde tandırımızın nasıl yapıldığını, eskiye dönük kültürümüzün neler olduğunu biz elimizden geldiği kadar insanlara yansıtmaya çalışıyoruz. Geçmişten gelen kültürümüzü günümüze yansıtmaya çalışıyoruz.
Tandır böreğinin çeşitleri şöyle. Köyde biz küflü peynirle yapardık. Köy peyniriyle hayvanlarımız vardı. Tuluğa basardık. Eskiden bastırık yapardık. Tuluktan bastırıktan çıkardırdık. Böyle yapılırdı. Soğan doğrardık içini. Güzel hazırlardık. Patates, peynir, isteyen yoğurt, ıspanaklı, isteyen genellikle peynir yapardık. Özelliği ateşte pişmesi. Doğal olarak yapılıyor. Hani bu hinci bu şeylerde doğal gazla yapılıyor ama o doğal gazla yapılanla kömürle, odunla yapılmak daha güzel oluyor.
Bu doğal oluyor. Bir de tezeyle yapılması o daha çok lezzetli olur. Ama bu daha kolay, güzel oluyor, düzenli oluyor. Ha, bu daha güzel oluyor.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.